Samsun'da ahşap fiyatları el yakıyor. Samsun'da geçen yıl üç yüz beş yüz T L arasında satılan üçüncü sınıf tomruk bugün vergiler hariç bin T L'ye satılıyor. İhracatın çoğalması, döviz kurlarının artması ve ham madde tedarikinde yaşanan zorluk iç piyasada fiyatların artmasına neden oldu. Piyasa şartlarını değerlendiren kırk yıldır kereste işletmesi bulunan Cengiz Engin, Türkiye'de dışarıdan kereste ithal edilmezse bugünkü fiyatlarında çok üstünde kereste tüketilirdi. Şu anda kereste fiyatı son dört ayda yüzde elli civarında arttı. Bunda döviz artışı ve kerestenin başka ülkelerden de yoğun talep görmesi etkili oldu. Bu etkenler yurt içindeki kereste fiyatlarının da artmasına neden oldu. Bunun dışında entegre firmaları önceden yurt dışından kereste ithal ediyordu. Şimdi ise yurt içinden bu talebi karşılıyor. Bu da fiyatların artmasına neden oldu. Yükselişin bir iki ay içerisinde daha fazla olacağını düşünüyoruz. Geçen sene üç yüz beş yüz T L arasında satılan üçüncü sınıf tomruk bugün vergiler ve diğer giderler hariç yerinde bin T L'ye satılıyor dedi.